Manastırın biri şu karşı var ya.
Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesi Erdemli Mahallesi'ndeki vadide alt katı kilise, üst katı cami olarak kullanılan kayadan oyma tarihi yapı bulunuyor. Yaklaşık sekiz yüz yıl önce inşa edilen yapı bakımsızlık sebebiyle restore edilmeyi bekliyor. Turist rehberi Mustafa Göktaş, bölgede Müslümanlar ve Hristiyanların yüzyıllarca yan yana yaşadığını anlattı. Göktaş, altta kilise üstte cami vardı. Hiçbir ihtilaf olmadan yaşamışlar dedi.
Müslümanlar ve Hristiyanlar birlikte yaşamışlar. Bulunduğumuz bu mekan Kaya Cami olarak faaliyete geçirilmiş Müslümanlar tarafından. Altında kilise var. Bu kilise, altta kilise, üstte cami, birlikte Hristiyan ve Müslümanlar birlikte yaşamışlar.
Göktaş, caminin manevi değerinin yüksek olduğunu belirterek buranın restore edilmesi ve aktif hale getirilmesi lazım dedi.
Çok kıymetli, de, manevi değeri çok yüksek bir yer. Buranın e, turizme kazandırılması için restore edilmesi lazım. İlgililerin buraya önem vermesi lazım.
Yaklaşık on kilometre uzunluğundaki vadide yirminin üzerinde kilise, şapel ve manastır yer alıyor. Bölge kaya oyma yerleşimlerin en dikkat çeken örneklerinden biri olarak turizme kazandırılmayı bekliyor.